İSPARK Maltepe'de yüz tekne kapasiteli bir karapark alanı hizmete açtı. Tekne sahipleri konaklama, bakım ve onarım hizmetinden faydalanabiliyor. Ayrıca teknelere alt yıkama, su ve elektrik hizmeti de veriliyor.
Teknelerin altında kakamoz dediğimiz ya da yosun, midye dediğimiz deniz canlılarından temizlenmesi aşamasını içeriyor. Bir diğeri teknelerin gene kuyruk bakımı yapması, pervane bakımı yapması, motor bakımı yapması gibi süreçlerini içerebilir. Tekneler refit amaçlı, yani komple içinin mobilyaların değiştirilmesi, komple boya gibi faaliyetlerinde kışlama dediğimiz uzun süreli konaklamalarını gideriyorlar.
Teknemiz şu anda yaz sezonunu bitirmiş durumda. Bakımları için Küçükyalı'da bulunan marinamıza çekmiş durumdayız. Alt yıkaması yapılıyor ve kışlık bakımları yapılıp e, kara parkını yapacaktır. Yer bulamadığımız için göründüğü gibi teknemizi de buraya getirdik. İspark'a bu konuda çok teşekkür ediyoruz.
Buradaki yıkama işlemi bittikten sonra da ana sahamızda, yani sekiz bin metrekarelik sahamızda tekne ahşap takozların üzerine oturtularak tekne sahibine veya kaptana teslim edilecek.
Birkaç tane marinanın bulunduğu Anadolu yakasında göründüğünüz üzere adalar ve marinalara yakın bir bölgedeyiz. Kısa zamanda marinamıza çıkarabiliyoruz, kara parkımızı yapabiliyoruz. Ee, bu zaman kaybı, süre kaybı yaşamıyoruz.
Görmüş olduğunuz mazgallara giden su tekrardan kimyasal arıtma tesisimize gidecek. Orada arıtıldıktan sonra o suyu biz defalarca kullanıyor olacağız. Böylelikle hem su israfını önlemiş olacağız hem de e, atık sularının denize e, ulaşmasını da engelliyor olacağız.
on altı milyon için çalışıyoruz.